Gastro Keşif'ten herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için firik bulgurlu pilav hazırlayacağız. Firik bulgurunun öbür bulgurlardan farkı başakların yeşilken toplanıp ateş üzerine saç konup iyice kavrulduktan sonra onların öğütülerek tüketilmesi bu şekilde yapılıyor. Normal bulgur gibi tamamen başağın sarması beklenmiyor. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Hatay yöresinde bunu biz şehriyeli ve tavuk suyuyla yapıyoruz. Hani etle yapan da var. Biz bu şekilde tüketiyoruz hani kendi evimizde. Bu yüzden tavuk haşladım. Siz et de haşlayabilirsiniz ya da sade olarak da tüketebilirsiniz. Size kalmış ama tavuk suyuyla gerçekten çok lezzetli oluyor. Yapılışına geçiyorum hemen. Tel şehriyemiz var. Büyük bir boy bardak kullanacağım. Bir bardak şehriyem var. Yaklaşık üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyeceğim. Ve şehriyeleri iyice kızarana kadar kavuracağım. Yeterince kızardı. Firik bulgurunu su iyice bir şey yaptım, yıkadım çünkü üzerinde biraz toz olabiliyor. Bunu da ekleyip iyice kavuracağım. üç su bardağı e, pilav, bulgurum var. Yeterince tuz ekliyoruz. Evet. üç buçuk bardak firik pilavımız vardı, bulgurumuz vardı. bire iki şeklinde tavuk suyu ekleyeceğim. Yani yedi bardak tavuk suyu ekleyeceğiz. Başaklar kavrulduğu için içerisinde şu şekilde e, yanık şeyler kalabiliyor. Onları şöyle bakın. Onları bir kepçe veya bu tarz bir kevgir yardımıyla alın. Kaynamaya başladıktan sonra kapağı kapalı bir şekilde altını kısacağım ve tamamen suyunu çekene kadar pişireceğiz. Ardından soğan kavrulacak zeytinyağıyla gene ve üzerine dökülüp bir süre demlendikten sonra servis edeceğiz. Pilav demlenirken büyük bir baş soğanı doğruyoruz. Üzerine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı. Soğanlar tamamen pembeleşinceye kadar kavuracağım. O arada pilavımız da pişmiş olur. Evet, yağımız nar gibi kızardı. Altını kapatıyorum.
Evet, kapağını kapatacağım ve bir on on beş dakika kadar iyice dinlenmesi için bekleyeceğiz. Pilavımız hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.